Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, takipçilerimin evlerini geziyorum. Üçüncü bölümünü çekiyoruz. Şimdi Cool Girl'de kalmışız. Hadi onun evini gezelim. Ay çok güzel gözüküyor arka bahçesi. Şöyle uzaktan bir göstereyim evini. Bence güzel yapılmış. Çok güzel gözüküyor. Şimdi arka bahçeden başlayalım. Burada güzel bir sinema alanı var. Şöyle bakınca da çok tatlış gözüküyor. Minik bir havuz var. Koltuklar var. Çok güzel. Barbekü alanı da var. Ben çok beğendim. Şimdi sanırım kapı burada. Kapıdan içeri girince karşıda mutfak ve yemek odası karşılıyor ve mutfak ve yemek odası gerçekten çok büyük. Ben çok beğendim. Bayağı iyiymiş yani. Sonra burada bir de banyo var. Banyo da çok güzel bence.
Splurge. Galadnia.
Evet, çok güzel yapılmış.
Chaturf.
Oturma odası.
Bibaranski.
Yadigarlar konulmuş.
Zonk.
Çok tatlı gözüküyor yadigarlar.
Gaharntia. Bransel. Tana.
Hadi gelin üst kata çıkalım. Şimdi şuradan çıkınca burada bir dinlenme alanı daha var. Sonra güzel bir çocuk odası var. Bu da ne? Bundan sanırım bende yok. İlk kez gördüm. Bundan da yok. Çok güzellermiş.
Parsatab. Targ.
Sonra burada bir
Balakia. Hmm.
yatak odası var. Giyinme odası da var.
Yerpa.
Çok güzelmiş.
Mida. Slurg. Gaharntia.
Spor salonu da unutmamış ve bunu bayağı bir pencereyle taçlandırmış.
Daskanashi.
Şuna bakın, çok güzel gözüküyor o yüzden. Bayağı güzel. Bir üst kat daha yok, bu kadar. Bence evin çok güzelmiş. Şuradaki pencereler falan harika gözüküyor. Zaten çok pencereli evi çok seviyorum. O yüzden harika olmuş. Harika. Şimdi ondan sonra Hazal'a bakacağız. Vay canına. Hazal çok güzel işler çıkarmışsın. Çok güzel gözüküyor evin. Bayıldım evine. Jacuzzi de harika gözüküyor dışarıdan. İlk arka bahçeden başlayalım mı? Mükemmel bir havuz ve mükemmel bir yürüyüş yolu var. Yemek alanı ve şömineler çok güzel. Çok güzel gözüküyor. İlk hadi gelin evin girişinden başlayalım. Buraya çok güzel kapıyı koymuş. Mükemmel gözüküyor kapı. Sonra girişte küçük bir hol ve ayakkabılık var. Sonra askılık koymuş. Çok güzel olmuş. Şimdi sağda Oturma odaları, çalışma odasıyla keman odası mı diyeyim?
Burma.
<laughs> Bir şeyler var. Tam şey yapamadım. Müzik odası ve çalışma odası. Çok güzel gözüküyorlar.
Burble. Yum Zablebi.
Burada bir banyo var.
Ribble.
Her şey birbiriyle çok çok
Shimsy Po.
Azamimba.
çok uyumlu.
Oh, Go.
Sonra burada koskocaman bir
Iguan.
Uh-huh.
Arwi Mapro.
e, şey var.
Arba Nervabi.
Mutfak ve mutfağın şu dolaplarıyla bu dolapların uyumuna bayıldım.
Kusana.
Çok güzel olmuş.
Da.
Yemek odası ve de burada çok güzel bir e, küçük bir alan var oturmak için.
Gabemba.
Çok güzel olmuş o da. Sonra burada bir oturma odası daha var.
Zap.
Oksani.
Şöyle yaklaştırayım.
Doxel.
Darna.
Gibeon Nor.
Larko.
Bu da çok güzel gözüküyor.
Eagle Zorbu Bonte.
Larko.
Kleeble
Burada bir
Ne?
Pata. You know?
kitaplık var. Burada da bir dinlenme alanı var sanırım.
Parsna.
Ready?
Ve jacuzzi var. Jacuzzi dışarıdan harika gözüküyor. Çok güzel olmuş bu dizayn.
Mista.
Bence çok güzel. Hadi gelin üst kata çıkalım.
Largy.
Gordorf the Zagade.
Burada da koskoca bir banyo.
Lord, Lord.
Çok güzel. Burada ebeveyn odası, yani yatak odası var.
Uganda.
Bu yatak odası da çok güzelmiş.
Iguan. Mimi Zims.
Mm.
Uh-uh.
Marva.
Adu.
Evet.
Uh-huh.
Da.
Mesco Tazania. Arba Loko Webby.
Burada da böyle bir alan.
Shimzimigo.
İki kişilik bir odada.
Sorbo.
Akvaryum harika.
Gador.
Size şöyle balıkları izleteyim.
Lobby. And uh,
Balıklarımız kaybolabilir. Sonra tekrar gelir.
Sabi.
Sonra tekrar kaybolabilir.
Barwa Hiabe.
Bizim balıklarımız böyle.
Eagle
<laughs> Hazal'ın balıkları böyle, pardon, bizim değil.
Love. Harembigana. New
Burada bir banyo daha.
Warwazabel. Bortnepadu. Shimzim.
Aa, bende koltuk da yok sanırım.
Larko. Azamimba. Bebs.
Obsibetso.
Bir çocuk odası daha var.
Blugol Badinaplat.
Çocuk odası harika gözüküyor. Sanırım bir üst kat daha var.
Bolarnikova.
Merdiven konulmuş.
Jenja. Libby.
Aa, çok güzel. Burada bir dans alanı. Çalışma alanı.
Giga.
Kamera falan var. Büyük ihtimalle işi kamerayla alakalı olabilir. Ve oturma odası daha var. Çok güzel olmuş.
Ma?
Bu da minik güzel bir alan olmuş. Harika gözüküyor. Hazal, senin evin de çok güzelmiş. Bayıldım evine. Şimdi şuna geçelim. Cherry Sims diye mi okuyacağım acaba ismini? Şöyle dışarıdan bir evine bakalım. Güzel gözüküyor evi. Arka bahçesi çok güzel. Burada böyle bir alan daha var. Burası da çok güzelmiş. Şimdi buradan içeri girince ilk bir oturma odasıyla karşılaşıyoruz. Şömine unutulmamış. Sağda mutfak var. Çok güzel gözüküyor mutfakta. Onun yanında yatak odası, banyo ve çocuk odası. Çok tatlış bir mor kullanmış. Sonra da arka taraftan yukarıya çıkıyoruz. Ee, ben akşamı seçtiğim için öyle olmuş. Hemen düzelteyim onu.
Hı. Burada me- merdiven, hol, e, banyo var. Çok güzel olmuş burası. Şurada aslında şu tahta kullanmalarına bayılıyorum. Çok güzel gözüküyor ama ben de kullanamıyorum. Çok zor kullanıyorum. Bence Cherry Sims güzel kullanmışsın. Çok güzel olmuş oraya. Burada çok tatlış bir oda daha var. Hı hı, güzel gözüküyor bu odada. Zaten şu yataklar harika. Senin evin de çok güzel olmuş gerçekten. Şurada da iki tane oturma alanı koymuş. Efsane olmuş orası. Kapı zaten çok güzel gözükmüş bu evle. Şu dış mekan ve kapı birbirine çok uyumuş. Çok güzel. Evet, çok güzel gözüküyor ev. Evet, hadi gelin birinin daha evini gezelim. Cherry Sims'teyiz. Hande. Oo, dört katlı bir ev. Koskoca bir ev. Hadi gelin başlayalım. Durun, kapısına bakalım. Kapısı çok güzel gözüküyor. Şimdi burada girişte bir oturma odası var. Daha sonra bir yatak odası var. Ee, şurada bir mutfak var. Güzel, mutfak da güzel olmuş. Pencerelere perde takılmış. Çok güzel gözüküyor. Bu banyo da çok güzel. Yer harika. Karolar. İşte böyle. Üst kata çıkıyoruz şuradan. Burada bir e, oyun alanı mı var? Evet, burada bir oyun alanı var. Vakit geçirme alanı var. Çocuk odası var. Ve yatak odası var. Ay, bu yatak odası çok güzel olmuş. Yerde, yerdeki taş detayına bayıldım. Ve bir banyo daha var. Burada da karolar çok güzel olmuş yerdeki. Üst katta da çocuk odası. Ee, bir çocuk odası daha var. Ve yatak odası var. Vay canına, bu bayağı kalabalık bir aile sanırım. Bayağı bir yatak odası var. Ama çok güzel gözüküyor. Hepsini ayrı ayrı eşyalarını birbirine uyumlu şekilde yapmış. Çok güzel olmuş o yüzden. Ve son kat. Ah, çok güzel. Tahta bir oda. Yani çok ahşap havası vermiş bu oda. Çok güzel olmuş bu oda. Burada tatlış bir çocuk odası daha var ve uyuyan birileri var. Kalkın lütfen. Ay, uçuyor havada. Durun. Şunun gölgesini görüyor musunuz? Bir yatak odası daha var. Bembeyaz. Çok güzel olmuş bu da. Ve sinema odası. Artı yatak odası. Çok güzel burası da. Bayıldım evine. Hande, senin de evin çok güzel olmuş. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.